Çok güzel olmuş ama daha düzgün çizsen.
Kareyi güzel yapmış.
Sen biraz... Çok güzel. Aferin. Aa, bir daha ağaç yapalım yanına.
Poz veriyor yemin
Mübarek bir ağaç. Evet, evet. Hem de sayılarını.
Ben daha öğretmenim çiçekle çiçek yapıyorum.
Sen de bak. Şunu, şunu ona bak. Hangi geometrik şekilleri kullandım? Kaçar tane. Tamam mı? Evet. Kullandığımız geometrik sayılarını yazdın değil mi? Tamam. Sen de devam et. He, olur. Olur. Kareden bu kadar, dikdörtgenden bu kadar. Çok iyi olmuş. Şekil çizerek olmuş. Halbuki yazarak olur.
Bir anda üstüme
Sen de yaz buraya kaç üçgen, kaç kare, kaç dikdörtgen kullandın.
Okulun kedisi Aysel kitabını Yağlı ama ya.
Biraz üçgen değil mi bu?
O da kitap okuyor, gördün mü?
Dikdörtgen de kızın saçı, gövdesi, kolu.
Karamel. Tüyleri zaten karamel gibi kapkara.
Onu da düzeltelim. Bilgileri oku. Sen de tatlım oku gel. Bak. Hangisi? Şu. Şu. Kareserleri, dikdörtgensel de var. Burada sadece dikdörtgen. Ama üstündeki şekilleri çıkar. O şeylere geçelim. Şiirlere. Dersi neydi? Ee, masada da var.
Karamel'in hikayesi bir hafta önce başladı. Karamel kendine sıcak bir yuva arıyordu ve Rahmiye Malcıoğlu İlkokulu'na girdi. Burada kendine bir sınıfta yuva edindi ve onu öğrenciler, öğretmenler ve idareciler çok sevdi. Aşılarını yaptırdı ve onu sahiplendiler. Karamel şimdi öğrencilerle derslere giriyor, onlarla beraber vakit geçiriyor ve buranın adeta bir üyesi haline geldi.
Havaların soğuk olduğu bir günde okulumuza sığındı. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz biz idare olarak bunu sahiplendik. Aşılarını yaptırdık ve günlük olarak yemini suyunu da veriyoruz. Haliyle sınıfta öğrencilerle beraber e, sınıfa giriyor. Öğrenciler de seviyor. Burada amaç şu, Öğrencilerimize hayvan sevgisini gerçekten verebilmek, yani bunu yaşantı olarak verebilmek. Bu yaşlarda çocuklara acıma, merhamet duygusunu verebilirsek gerçekten büyüyünce de bu çocuklar bu duygularla donanmış olacaklar. Hani sadece kediler için demiyorum bunu, tüm hayvanlar için. Gerçekten onlara merhametle yaklaşmamız gerekiyor.
Peki e, Karamel'in ismini siz mi koydunuz?
Evet, biz koyduk.
Neden Karamel?
Çünkü böyle rengi karamele benziyor. O yüzden karamel koyduk.
Şu an her şey çok iyi gidiyor. Pandemi döneminde biliyorsunuz çocuklar okuldan uzaklaştılar ve, eee, motivasyon anlamında çok şey kattı Karamel onlara. Onların o okula, eee, olan isteksizlikleri ya da, eee, az olan motivasyonlarını bence çok olumlu yönde etkile, etkiledi ki, eee, okula gelir gelmez ilk aradıkları, gözlerinin aradığı Karamel oldu artık. Derslerde yine aynı şekilde o s-, rahatsız olmasın diye derslerde daha sessizler, daha uyumlular. Bir öğrencinin, e, derse istekli gelmesi, motive gelmesi çok önemli. Özellikle küçük çocukların. Ve bu anlamda çok olumlu katkısı olduğunu düşünüyoruz Karamel'in. E, onun için biz de elimizden gel-, geldiğince yaşanabilir hale getirmeye çalıştık okulu. E, okulun belli yerlerinde, e, yatacağı, besleneceği alanlar oluşturduk ona. Bu şekilde biz onunla çok mutluyuz. <laughs> Umarım sağlıkla devam eder bizimle yaşamaya.
Ben kucağıma almak istiyorum. Öğretmenim, ben kucağıma alabilir miyim?
Ne oldu? Geri geri gidiyorsun. He? Sana vereyim Emir. Emir'e verelim. Gel. Emir.
Öğretmenim, bir kere dokunabilirim.
Tamam.
Bebek.